Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Escape of Carnival oynuyoruz. Yani bir paylanço müzesine gidiyoruz ve oradan hayatta kalmaya çalışıyoruz. İstiyorsanız videoya başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ah, we have been locked into abandoned carnival by an evil clown falan bir şey dedi. Çeviremem şimdi. Neyse arkadaşlar, şimdi
Abi, korku tüneli.
Evet, korku tüneli gibi.
Bindim.
Oyun kastı.
Zıpla abla.
Hadi.
Aga zıpla zıpla.
Ayberk, zıplayın.
Zıpla zıpla.
Geçersin. Binin oğlum. Binin arkaya hemen.
Abi, binmeyeceğiz. Biz şuradan yürüyeceğiz.
Ne yapacağız? E, yürüyeceğiz mi?
Evet.
İyi oğlum. Ne güzel la. Obo ho ho. Checkpoint ne yazıyor la üstünde? Arkadaşlar, bu nasıl bir korku tüneli? Geri dönelim bence. Evet.
Abi, gidiyordum.
Hadi bakalım, bismillah. Allah, gittim. Kafam uçuyor. Hayır.
Ben de gittim.
Evet, hadi bakalım, bismillah. Bir parkur prosu bu oyunu yapamaz. Ya oğlum, kafam Ghost Rider gibi dönüyor ya.
Benim de.
Aşkı o. Başka o.
Senin nikahı ya, değil mi?
Harbi you. Allah, kafam yanıyor Allah. Evet, hadi bakalım.
Abi, bizim saç tutuşuyor.
Aynen, saçımız uzun, o yüzden kestirmeliyiz. Aha, geçtim arkadaşlar, hadi gelin. Geçmeye çalışan Eymen olur gibi. <laughs> Hadi gidelim. Gelin, takip edin beni.
Ondan niye geçemiyor? Aa, Pennywise'ın balonu.
Benim ne ya?
Palyaço.
Allah Allah, tövbe yarabbim. Ah, dur bacağım. Ah, bacağım acıyor lan.
Abi, aşağıya bakar mısın?
Yok, bu sefer bacağımız değil, kendimiz komple kırılırız. Tamam kanka, hadi gidelim. Şuradan. Allah Allah, çok yüksek. Anam!
Canavar beni yedi.
Ay. Bir dakika. Eymen, neredesin?
Canavar beni yedi.
Arkadaşlar, Eymen'i canavar yemiş. Canavar! Aa, seni öldüreceğim. Aa. Şu an atlıyorum. Haydi bismillah. Hadi bismillah. Arkadaşlar, Ayberk de Eymen önümde. Bismillahirrahmanirrahim.
Düşersen küfür ederim.
Ben de düşersem küfür ederim.
Sonuna geldim.
Hadi bismillah. Geçtim.
Şu an geçmedim, gidiyorum.
Selamünaleyküm.
Abla beni düşürmek için mi yapıyorsun? Elif abla. Elif'miş ismi. Allah'ım balon boy gibi ya baba tipe ya.
Doğru lan. Balon.
Tipe bak. Aynı balon boy ya. Elinde bir balon var. Şimdi o balonu senin kafana yani bir yerine monte edeceğim.
Oha!
Çocuklar acilen kaçın. Bizi yiyecek bu canavarlar. Kaçın. Paylanço bizi kovalıyor.
Adam doğru söylüyordur. Adam doğru söylüyor. Adam doğru söylüyor. Ya aga ya. Öldüm.
Abi orada zıplayacağım.
Adam harbi doğru söylüyor. Kaçmamız lazım. Ananı görmedim.
Abi oradan zıplaman gerekiyor.
Şerefsizler.
Biz niye checkpoint alamıyoruz?
Alıyorsun. Bak şu an bende checkpoint yazısı geçiyor. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Besmele çeke çeke geçiyoruz. Ne oldu? Eymen öldü.
Dedim.
Hadi koşun, koş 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 koş. Ayberk sen neredesin?
Beni de bekleyin.
Burada mısın Ayberk? Tipe bak, dilini çıkarmış. Sen neyim ben tipine aç ağzını ha, puh. Arkadaşlar maalesef Ayberk aramızdan ayrıldı. Çıkmak zorunda kaldı. Şarjı bitti galiba ya da AFK. Arkadaşlar bakın paylançonun eli nasıl geçiyor lan. Checkpoint'imizi aldık. Şöyle ah be düştüm. Ouch that got the heart. Ne demek Türkçesini hiç bilmiyorum. Şöyle no diyelim. İngilizcem çok kötü oğlum benim. Çevireyim mervireyim diyorum da bir bok bildiğim yok. Neyse şuradan hadi bismillah. Bir dakika. Eymen sen geçemedin mi hala?
Evet.
Neredesin?
Aynı o borulardan atlamaya çalışıyorum.
Lan Eymen'e bakın lan. Ta nerede enayi? Arkadaşlar Eymen de maalesef geçemediği için belki gelemiyor. Yani gelemiyor. Gelebilirse eğer geçebilirse şey gelecek.
Şu ekran bir gözükse geçeceğim. Gözükse geçeceğim.
Senin telefonun boktan oğlum.
Ekran gözükmüyor.
Kaç yıllık telefon.
Ben çıkıyorum, başka bir oyun oynuyorum.
Neyse. Şöyle. Arkadaşlar ben geçiyorum. İki arkadaşımızı da kaybettik. Şöyle. Arkadaşlar sonunda geldim. Bu tiple buraya geçme. Şu aşağıyı geçmeyi başardım. Şimdi haydi bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Evet. Geçtim. Geçtim arkadaşlar sonunda. Sonunda. Başardım. Başarıya açılan kapı kesinlikle bu. Evet, başarımı alabilir miyim? Evet, başarım buymuş. Haydi bismillah. Evet, geçtim. Burada ne var? Bir şey yok gibi. Yukarı çıkalım hadi bakalım. Şuradan. Haydi bismillah bismillah. Arkadaşlar bir boruya tırmanıyoruz. Nereye gidiyoruz? Evet. Bitirdim mi? Oyunu bitirdim mi? Well, I can hear I clown like. Galiba buradan çıkıp atlayacağız. Ne yapacağız? Aha! Ananı si... Arkadaşlar kaç! Kaç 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 kaç. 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 Senin amın. Ya! Öldüm ya. Aa! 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 Öldüm ya. Got you ne? Ay, ay öldüm ya. Eğer şey başlamazsa oyun videoyu bitireceğim. Arkadaşlar oyun başlamıyor. Neyse arkadaşlar. Video aman şey oyun başlamadı. Neyse o videoyu bitirelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go.